Huylu Huysuz kanalından herkese merhaba. Bugün ekranda da görmüş olduğunuz Reddit nedir? Neden gündem oldu? Neden viral oldu? Gelin hep beraber inceleyelim. Öncelikle Reddit 2005 yılında kurulan bir haberleşme sitesi. Sitenin çalışma mantığı şöyle. Siteye üye olan tüm üyeler, tüm kullanıcılar aslında bir haber niteliği taşıyan konuyu paylaşıyor. Bu konu tüm kullanıcılar tarafından oylamaya alınıyor. Tıpkı bu şekilde. Siteye kayıt olan tüm kullanıcılar görmüş oldukları haberi haber niteliği taşıyıp taşımadığına dair oylama yapıyor. Oylama yapıldığı zaman bu ana sayfaya düşüyor. Aslında yine YouTube mantığında ilerleyebiliriz. Yine YouTube'da da çok fazla beğeni alan, çok fazla izlenen videolar keşfete düşüyor. Burada da keşfet gibi ana sayfaya düşüyor. Yani ben bir haber paylaştım. Bu haber haber niteliği taşıyor ve diğer kullanıcılar tarafından beğenildi. Beğenildiği zaman doğrudan ana sayfaya düşebiliyor. Site geçtiğimiz günlerde bu görseldeki kanvas tablo diyebileceğimiz görüntüyü paylaştı. Çalışma mantığı aslında şöyle. Bu siteye, yani Reddit sitesine üye olan herkes bu tabloya küçük bir nokta bırakabiliyor. Yani devasa bir tablo paylaşıldı. Fakat bizim bırakabildiğimiz nokta çok küçük. Bunu size şöyle gösterebilirim. Yaklaştığımız zaman gördüğünüz gibi bırakabildiğimiz nokta aslında sadece bu kadar. Tablodan uzaklaşıldığı zaman aslında hiç de belli olmuyor gibi. Şimdi bunun viral olmasının nedeni tüm dünyadan kullanıcılar, yani Reddit sitesine üye olan tüm dünyadan kullanıcılar sadece tek bir tabloya bakıyor. Yani herkesin tek bir tabloya bir nokta bırakabildiği devasa bir kanvas tablo herkesin dikkatini çekti. Ve viral olmasının asıl nedeni birçok yayıncı tarafından, yine buralara görselini bırakıyorum. Birçok yayıncı tarafından bu durum yayınlar sırasında ele alındı. Yayınlar sırasında ekiple beraber yayındaki diğer izleyiciler tarafından beraber bir çalışma yapıldı. Yani şöyle gösterebilirim aslında. Mesela buraya bir Star Wars posteri yapılmış. Yine burada birçok yüzlerce nokta kullanılarak eşleşme yapılıyor. Bu arada çok küçük bir not eklemek istiyorum. Siteye üye olan herkes bir nokta bırakabiliyor fakat 5 dakikada bir nokta bırakabiliyor. Yani siteye üye oldum, birçok nokta bırakarak hemen görsel oluşturayım diyemiyorsunuz. 5 dakikada bir nokta bırakabiliyorsunuz. Bu da aslında işi daha heyecanlı yapıyor. Neden? Çünkü örnek veriyorum, böyle bir logo yaptınız diyelim. Logoyu oluşturmak için kendi başınıza zaten çok zor yaparsınız. Çünkü birçok kullanıcı burada ve sizin buraya bıraktığınız pembe bir noktayı başka biri gelerek siyah bir nokta bırakabiliyor. Yani o yüzden burada elle tutulur, gözle görülür bir görsel oluşturabilmek için aslında birçok kişiyle beraber çalışıyor olmanız gerekiyor. Yine bu konuda Türkiye çok farklı çalışmalar yaptı. Türkiye'de yapılan bir görseli sizlere göstermek istiyorum. Bu aslında ilk olarak Türk bayrağı olarak başladı. Türk bayrağı olarak yapılan bu tablo daha sonradan Galata Kulesi, Anıtkabir, Sultanahmet Camii eklenerek biraz daha görsel bir şölene dönüştürüldü. Yine bu büyük kanvas tablo üzerinde Türk bayrağı bir de burada var. Aynı zamanda Atatürk posteri de yapıldı. Ve şu an anlık olarak görebildiğiniz gibi diğer kullanıcılar tarafından, dünyanın her yerinden kullanıcılar tarafından Gördüğünüz üzere anlık olarak buralara çok küçük pikseller eklenebiliyor. Yani birçok kişinin bıraktığı sadece bir kalem ucu kadar nokta anlamlı bir görsel elde etmeye yarıyor. Yine incelediğimiz zaman bu devasa kanvas tablo üzerinde çok ilginç görsellerle karşılaşmak mümkün. Size çok kısaca göstermek istiyorum hemen hızlıca. Burada bir Among Us LOL logosu yapılmış. Yani çok ilginç aslında. Yani adamlar sadece nokta bırakarak buraya bir uzaktan baktığınızda fotoğraf elde edebileceğiniz kadar profesyonel çizimler yapabiliyor. Yani bunu yap deseniz bir ekibe aylarca çalışıp beraber zor yapabilir ama dünyadan birbirini tanımayan binlerce insan buraya gelip birer nokta bırakarak bir görsel oluşturuyor. Ve aslında burada şöyle de bir şey oluştu. Şimdi buraya bir görsel yapıldı. Yani burada bir emek var. Fakat hemen yanındaki görselin sahibi olan ekip kendi alanını genişletmek için diğer görsele saldırabiliyor. Yine bunu da Türkiye üzerinden örnek vermek istiyorum hemen hızlıca. Bu şekilde. Bakın daha önce burada bu sağ taraftan Polonya kısmından Türk bayrağına doğru bir daha önce saldırı olmuştu. Yine Türkler de o tarafa bir saldırı yaptı ve barış imzalamak için her ikisi de birbirinin alanından çok küçük bir bölüm alarak bu şekilde kalp oluşturdu. Yani bu konuyu viral hale getiren, bu konuyu bu kadar gündeme getiren durum herhangi bir ekipmana sahip olmanız gerekmiyor. Yani bir ekran kartı, bir RAM, bir işlemciye sahip olmanıza hiç gerek yok. Cebinizdeki telefondan bu siteye üye olarak bu devasa tabloda siz de bir nokta bırakabiliyorsunuz. 5 dakikada bir bıraktığımız noktalarla sadece bir noktayla bir görsel oluşturup daha sonra da bu görseli anlamlı hale getirebiliyoruz. Ve şundan da çok kısa bahsetmek istiyorum. Bu görselde şu anda bakın anlık olarak diğer kullanıcılar tarafından farklı renkler eklenebiliyor. Ve bu farklı renkler hemen tekrar eski haline getiriliyor. Şu an saat 5:59. Sabahın 6'sı. Sabahın 6'sında bile yani diğer ülkelerde farklı saat dilimlerinde bizim Türk bayrağımıza farklı renklerde siyah, beyaz, yeşil renkte pikseller eklenebiliyor. Fakat bu pikseller sabahın bu saatinde bile anlık olarak düzeltiliyor. Yani şu an burada nöbet tutan belki yüzlerce insan var. Yani sadece 5 dakikada bir nokta eklenebiliyor ama gördüğünüz gibi gelen bütün diğer renkteki pikseller anlık olarak düzeltiliyor. Yani gerçekten çok ilginç bir durum ve çok akıllıca bir çalışma. Böyle bir devasa kanvas tablo, 5 dakikada bir sadece bir nokta bırakma ve ortaya çıkan bu devasa görüntü. Hadi gelin hep beraber videoda devasa kanvas tabloya bir nokta bırakalım. Öncelikle siteye üye olmamız gerekiyor. Ben burayı hızlıca geçeceğim. Hemen hızlıca siteye üye oldum. Gelin hep beraber Türk bayrağına bir nokta bırakalım. Burada bir siyah nokta var. Hemen bu siyah noktayı Kırmızı hale getiriyorum. Ve gördüğünüz üzere bu bölümdeki alan eski haline geri dönmüş oldu. Ve aşağıda 5 dakikalık süremiz başladı. 5 dakika içerisinde bu devasa kanvas tabloda ben artık herhangi bir nokta bırakamıyorum. Bu konuda aktaracaklarım bu kadar. Yine merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.